Sese doğru Ümidi Zıbobo'yla yepis yeni bir challenge'a doğru gelin gençler. 4 tane challenge'ımız var. 15'er saniyeden gözü kapalı oyna. Kaleci çıkart. Yeni bir tane var. Koşu tuşu iptal ve gamepad bırak. Hazır mısın Ümidi?
Hazırım Hasan abi.
O zaman rakibi korkutarak başlayalım.
Challenge'lar önümde.
Ümidi 15 saniye gözü kapalı oyna.
Ya. Tamam.
1 say.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
I am the king and will not be.
Yes!
14.
13 13.
Ya.
Abo gençler, yemin ediyorum kale önünde neler oldu öyle.
Ya olamaz ya.
Ulan İbo.
Hiçbir şey göremedim ya.
Kafama da bunu taktım çünkü az sonra farklı bir video çekeceğiz. İşte golü tekrar izleyelim. 2 saniyem daha var. Bana gelince başlayacak.
Evet. Tamam.
Ver bakayım bana aga. Ver bakayım. Say.
14 15.
Allah! Ay!
Allah!
15'te gözünü açınca neyse challenge'ın biri gitti. Kaldı 3 challenge.
Gol sandım ha. Selamünaleyküm.
Offside yok, geçmiş olsun. Ya buna sen şu Van der Win almak yasak challenge yapacağım.
Abi bu adam 90 koşuyor.
Gençler herif kaç koşuyor böyle ya. O ne la?
<laughs> Abi gerçek hayatta da öyle ama.
Yo öyle de FIFA'da da öyle.
Oy! Çok güzel geçti.
Bir şey gördüm.
Hadi be.
Geçerse var ya geçmiş olsun. Gel. Gel Ümidi gel. Yakalayacak mısın sen beni? Sen beni yakalayacak mısın sen beni?
Yerim ya.
Hocam!
<laughs> Abi yakaladım ne hocam?
Ya Nesta nasıl yakalıyor abi ya? Hop. Nereye gittim acaba? O zaman dikkat.
Selamünaleyküm.
Allah! Bunun yükselen şutu mu var ya?
Aa!
Bunun yükselen şutu mu var aga?
Yine Aksaray'a geldi top.
O zaman ittire kalktır onu.
Hadi beyler.
İttir kalktır. Allah!
Şöyle gördüm.
O zaman bir daha.
Helal lan.
Lan!
Helal lan. <laughs>
Lan!
Selamünaleyküm.
Ya aga senin şu kaymalar.
<laughs>
Lan koşu tuşu değil kayma tuşu iptal yapmam lazım challenge'da benim. Şöyle bir pasımız var. Gullit gel bakın buraya. Hop. Abi önünde. Ya Gullit sen niye topu bıraktın orada?
Rui Costa. Rui Costa verdi pasını şimdi. Zlatan! Ne?
Güzel. O zaman
Bu Van der Sar sil abi ya.
geçmiş olsun.
Oyunun tadını kaçırıyor ya.
Geçmiş olsun.
Ya senin kafana tüküreyim İbo.
Ya iyi.
Bir rovaşata yok mu ya?
Hadi Rui Costa yardır oğlum.
Allah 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 Allah, yetişemiyoruz Rui Costa'ya efendim.
Hasan abim. Gözün kapalı oyna.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Oh! Oh!
<laughs> Ya çıldıracağım yemin ederim ya.
Ya oradan
Abi 1 metreden gol kaçırıyor. 1 metreden ya.
şimdi şeysiz atacak bak.
Hadi.
<laughs> Ay izlemem lazım onu.
1 metreden atamadı ya. 1 metre. Hem de İbrahimovic. Yine tokatladı Van der Sar. Ay arkadaş.
Ya Diaz bir çalım yap ya.
Hadi beyler.
Aldım onu.
Challenge'siz atmamız lazım. Daha yeni atamadık. Şimdi.
Van der Sar ama yeter, adama tokatlayıp durma şunu. Güzel. Gördüm onu. Aldım onu. Alamadım onu. Baskı yaptım.
Hasan abi 15 saniye hızlı koşma.
Abo 1 2 anladım.
Yani koşu tuşu iptal.
3 4 5 6.
Hadi lan artık.
Ya bu ne oğlum?
İşte bu.
Önünde duruyorum ya.
İşte bu.
Önünde duruyorum.
Yes. İbrahimovic. Oh be. Şu bir.
Ya aga önünde duruyorum ya.
Koşamıyor gençler Hasan abi. Anca duruyor.
6 daha bir de saniyesi var.
Evet 6'da 6.
Ama top sende bende fark etmiyor ona göre.
Tamam.
Başladı. 7 8 9 10 11 12 13.
Hadi beyler, hadi beyler. Lan.
Kendi koşuyor ha. 14 15.
Hadi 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 hadi.
Koş oğlum, koş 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 koş. Çok iyisin. İşte ama bende kalabilir mi o?
Hocam faul. Tamam biz de sakiniz. Hop.
Bende kalabilir mi o? Hiçbir şey yok. Çok güzel.
Gir bu içeri.
Geçmeyecek.
Yo.
Gel.
Girin beyler içeri girin. Şöyle gördüm şimdi.
Aldım onu. Güzel.
Hop dedik.
Verdim.
Hocam öldüm.
Ya yeter Van der Veen. Aa! Ya bu ne oğlum ya? Adam herkesten hızlı koşuyor.
<laughs> Ne alaka? Şöyle gördüm şimdi.
Oğlum nasıl?
Hocam kırmızı.
Hocam bir şey yapmadım hocam. Bir şey yapmadım hocam.
Yönetmen kırdı. Ne? Hocam o zaman maçı neden durdurdun ki?
Vay arkadaş.
O zaman ben buradan Roberto ile yazarım.
Sen buradan Roberto ile yaz 3 gol. 5 golle 5 gol yerine geçecek hadi.
5 mi?
5 gol.
Abartma abi 3.
Ellemiyorum, ellemiyorum da bak. İmkan yok oğlum ya, sen hayatında buradan Roberto Carlos'la bana atmışlığın var mı ya gol? Hadi buyur.
İyi izle abi.
Ya he.
Bismillah.
<laughs> Van der Sar.
Hadi.
Köşe vuruşu.
Bu Van der Sar çok uzun ya.
<laughs> O ne lan? Kaleci oğlum adam.
Abi normalde goldü ya.
Aman İbo'ya dikkat. İndir oğlum. Çok iyi.
İndirdik.
O benim, o benim, o benim, o benim, o benim. Verdim pası da. Ya arkadaş arkanı bir dönebilir artık ya. Gördüm onu.
Oyuncu tedavi görüyor.
Oha indir oğlum. Çok güzel. Ver hemen hemen. Abicim niye altta çubuk çıkıyor da?
Aldım onu. Verdim.
Yok abi ben bu... Abi ne...
Abi bu adam yavaş. Bak Van der Sar'dı bu sefer.
Abi ben hızlandırdım, 90 küsür koşuyor normalde. Senin stoperin kaç koşuyor olabilir?
Ama işte kalkışı kadar ağır kalkıyor. Tır gibi kalkıyor.
Bak ya ölü yaprağımı bu şeyi bozdu. Dudak uçuklatanımı bozdu ya.
İnanamıyorum.
Ümit 15 saniye kaleciyi çıkart.
Tamam abi. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Yes! Yes! Plase yaptım, hiç affetmem. Buradan bir tane daha çıkartırım bebeğim. Insigne.
Belki o var ya hayatta girmezdi ya.
Nice. Allah'ım bir an topu kaybedeceğim diye ödüm patladı.
8.
Top bendeyken ama dur bekle. Abo öbür ya. Öbür yarın başı. Başlıyor.
Niye bende ya?
Aha. Dur.
Al abi.
Tamam başla.
9, 10, 11, 12, 13.
Lan! Ya!
İşte bu! İşte bu! İşte bu!
Onu yazabil. 2 saniyem var daha.
13.
Top bana gelince.
Evet.
Fullleri fullleri.
Tamam. Al abi.
Say.
14, 15. Geç lan golünü!
Hangi tuşa basacağımı şaşırdım. Panik oldum. Gençler panik oldum. Hangi tuşa basacağımı şaşırdım.
Güzel. 3 gollük challenge'dan bir gol çıkarttı Hasan abi. İşte bu ya.
O zaman hocam bomba. Hocam penaltı.
Ne oluyor arkadaşım?
O zaman dikkat golü kes.
Hayır, orta açtırmayın.
İbo. İbo senin kafana tüküreyim İbo. Kaleciyi çıkart da gitti oradan çıkartırdık 2 gol ya.
Evet.
Koşu tuşu iptal yapmadım değil mi ben daha?
Şimdi sıra bende. Ben ortadan.
Yok.
Yok abi.
Aldım onu bebeğim.
Ah be.
Ümit 15 saniye koşu tuşu iptal.
Tamam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Abi pasa bak. Gol etsin sen la, gol et. <laughs>
Hayır ya.
İşte bu, koşamayacağını biliyordum oraya. Oraya koşamayacağını biliyordum.
Koşmuyor ya.
Suluğunu çaldı, suluğunu. Nice. Ne oldu Van der Wiel? Ha koşamayınca hızın yok değil mi?
Güzel. Güzel. Ara pası. Akıllıca. Bak bak bak. Bak. <laughs> Duruyor bir de orada ya. Kaçıncı saniye?
9, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
9 devam edebilirsin oradan. Hayır, onu aradan geçir ama ya.
Oo da geçseydi yandıydı.
Onu aradan geçir ama ya.
Hadi beyler.
Vurdurtmayın, vurdurtmayın, vurdurtmayın. Çok iyisiniz oğlum.
Haydi bombacı.
Aa, yetiş, tamam. Koşu tuşu iptalde gençler, benim bir tek gamepad bırak kaldı. Daha ümidinin var.
Benim daha en iyisi var.
Eyvah eyvah.
Gamepad bırakla kaleciyi çıkar.
Eyvah. İndir oğlum, indir. Hayır, hayır, hayır. Karambol, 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 karambol ya.
Hadi. Karambol. İşte bu.
Karambol, karambol, karambol ne tüküreyim ya. Bir kişi de zıplamıyor kafaya orada.
<laughs> Challenge'sız Otto.
Ya aga bir kişi de zıplamıyor ama neden ya? Gullit niye bakıyorsun ki sen Gullit? Orada. Van der Sar. Peki. Adam challenge'sız attı, iyi olmadı.
Çok güzel. Challenge'sız gol.
Hadi o zaman.
Allah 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 Allah.
Bak işte. Bak işte ya, bak işte.
Hadi bu. Vur oğlum.
Ya he. Of, sektirme, çok iyi. Dikkat. Depo oğlum topu.
60'ta bir challenge'ım geliyor abi, hazır ol.
Abi çok bekliyorsunuz.
Selamünaleyküm.
Niçin öyle bakıyorsunuz? Alt.
Aa.
Bak. Ya vallahi bana kışkırtma yapıyorlar Ümit.
Selamünaleyküm.
Aldım onu.
Hocam faul.
O da geçmez zaten. Biliyorum.
Selamünaleyküm.
Aldım. Kanada hiçbir şey yok.
Hocam faul.
Geçmiş olsun Ümit. Dikkatle izle.
Sakin beyler. Hiçbir şey olmaz oradan. Sakin olun.
Ya ne olur bir rovaşeta yap ya.
Hasan abi kaleciyi çıkar.
1 2 3 4.
Hadi. Ha! Oh, işte bu. İşte bu 4.
Aynı yerden Insigne ile vuruyorum, gol olmuyor.
4. 4 var ya, çok hızlı gidiyor. Bir an bir yerlere gidiyor sandım.
Ya abi aynı yerden biz de vurduk ya.
Oh, 4'te 1.
Aynı yerden biz de vurduk aga ya.
İşte bu, işte bu. Ay şurada Robert. Tobi de terstim ha. Yamuk dövüktüm.
Ya şuna bak, ne kaleciye değmiş ne forvete değmiş. Sayıyorum.
4'te bana gelince devam çıkarmaya ve saymaya.
Al. 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15.
İyice bir çıksın. Ah! Ah!
Yes!
Ne? Ne? Ben böyle bal hayatımda görmedim.
Gole bak. Ya Gullit ne olur ya. Rui Costa kimsen Gullit'sin ya. Lan.
Lan.
Puh. Puh.
İnanamıyorum ya.
Ya aga.
İnanamıyorum ya.
İndir oğlum.
2 gol garanti vardı. Nasıl çarptı 2 defa ya? Hop. Hop. Hop.
Hop hiçbir şey hop.
Vur. Hocam.
Aldım onu.
A. Sal abi. Van de Ven ileride kaldı.
Geçmiş olsun Ümit. Ne oldu, bir şey oldu.
Aha.
Ümidi hack açtı gençler. Ümidi hack açtı. Ümidi ya.
Tamamdır.
Ne bu şimdi?
Kodları yazdım baba.
Ne bu şimdi? Ha ne bu şimdi?
Kodları yazdım baba. Bütün konsantrasyonu bozdu Hasan abinin. <laughs> Kodları yazdım İbo'ya. İbo artık gol atamayacak.
Ya bu gol olmalıydı.
Allah!
İbrahimovic'le iki çalım üst üste.
Ay!
Ya şuna bakın ya. Ya bunu Gullit sen sağlı solu vurman lazım ya.
Ay!
Nereye vuruyorsun? Hadi o zaman.
Abiyati!
Hadi o zaman. 6 pas diyoruz. Neredesin İbo?
Ya.
Gel İbo.
Ya.
Yok aga yok. Bir rovaşataya kalkayım falan. Yok ya. Alabilir miyim o topu?
Ne oluyor ya?
Hocam?
Oha.
O top benim. Momentum aldım.
Oha.
Momentum aldım. Hayır!
Aha. Hasan abi gamepad bırak.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14.
Sakiniz. Bak olmuş şimdi gol. Hayır!
Gençler gözümü kapattım Ümit golü görmeyeyim diye. Dur bıraktım hadi. Bir saniyen daha var. 15 aldım. Güzel. Offside yok.
Abi garanti gol olsun diye.
O zaman bomba gol. Ay!
Garanti gol olsun diye pas verdim orada İbo'yla.
Ne yaptın?
İleri doğru verdi. Yanına değil.
Vay arkadaş ben gol diye bıraktım ya. İbo'cum.
Ya. Ya ne yapayım?
Artık bir. Tamam gel ya, dudak uçuklatan kafa gel tamam.
Bırak ya.
Al! Ya senin kafana tüküreyim zaten.
<laughs> Challenge'ım da kalmadı.
Dakikalar 77.
Şaka gibi. En iyi iki challenge'da bir gol attı.
Benim bir challenge'ım var gençler. Bir challenge'da 2 gol atmam lazım.
İndir oğlum.
Akıl alır gibi değil, akıl alır.
İndir oğlum. Ricardinho. Yalnız challenge'sız gol yememek de lazım.
Şöyle gördüm.
Şöyle verdik. Hocam avantaja niye bırakmıyorsun?
Ya hocam ne var oynat ya.
Kırmızı göster o zaman. Avantaja niye bırakmıyorsun? Puh! Ha ikinci sarısıymış. Güle güle. Güle güle. Ben de diyorum niye avantaja bırakmıyor?
Yeni kural çıktı aslında. Avantajı oynatıp oradan verebiliyor ikinci sarıyı. Onu oyuna eklemeleri lazım.
Ümit 15 saniye gamepad bırak.
Tamam 1, 2, 3, hadi lan. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Şaka ya. Bu şaka ya. Şaka. Ne oldu? Ne oldu oğlum?
Ben faul yaptım abi, faul. Biliyordum orada bir şeyler olacağını. 7 kişi kalenin içindeydi.
Ya kontrada ben zamanlamayı tutturamadım ya. Yanlış zamanda yaptım.
9'dan devam. İşte bu. Gelsin insin. 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Say. Yok abi yok, benimkiler. Yok aga yok.
Tamam.
Gamepad bırak lan. Gol çıkaramadık ya.
<laughs> Abi orada 7 kişi kaleye dizildi. Orada çok sakin olacaktın.
Ya kontraya çıkayım dedim. Çok çabuk döndü seninkiler.
İşte hadi beyler.
Güzel. Hadi oğlum.
Moralim tekrar düzeldi.
Hadi oğlum.
Hocam.
İbo. İbo geç İbo.
Ayakları.
I am the king and will not be.
Lan!
Ah!
İbo penaltı. Offside ya.
Ne?
Ya İbo eline koluna tük.
Offside'miş zaten.
Nasıl offside oğlum o?
Bilmiyorum abi, deseydin beklerdik bari.
Ya aga ya. İndir oğlum.
Hadi beyler artık biz yine 90'da atar yeneriz.
Yok abi şunları çok ağır veriyorlar şu pasları. Baba da kayıyor.
90'lar bizimdir hadi. Allah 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 Allah, selamünaleyküm.
İzle o zaman golü.
Ya
Ya Biatı tutma gözünü seveyim bunu ya. İndir oğlum onu, kan da var o.
Aha.
Geçmeyecek de işte. Aha geçmiş olsun.
I am the king and.
Hayır hayır hocam hocam hocam.
Selamünaleyküm.
Hocam kırmızı hocam. Gole gidiyorum hocam. Tek adam son adam. Son adam.
Hiçbir şey yok ki hocam. Ne?
Ya gençler gole gidiyorum.
Kırmızı mı? Başka zaman oyuncu hep sarı verir.
Böyle bir çirkeflik olur mu ya? Ümidi var ya çirkeflikte level atladı level ya.
Abi orada...
Gole gidiyorum ya. Bak bak.
Abi orada gerçek hayatta bile indirirler.
Ya bırak ya.
Ayağı da kırıldı. Yes.
Hocam hadi bir son dakika golümüzü atalım ya.
Ya he Hasan abi ya he he he.
Hadi İbo. Hadi İbo. Hadi İbo. Ya kafana tüküreyim, rovaşeta yapsana.
Bitirme hocam, sakın bitirme bak, sakın. Şöyle gördük. Şöyle gördük.
Oradayız bebeğim.
Hocam. Aa, lan başka Osimhen'i alsaydım keşke oyuna ya.
Offside yok. Lan oraya niye attın? Geçmiş olsun.
Helal.
King and will not be.
Sizce bu pozisyonun devamında ne oldu? A. İbo sol 90'a çaktı, attı golü. B. İbo kalecinin üzerine vurdu, gol olmadı. C. Öyle kötü vurdu ki az daha uğraşsa köşe bayrağını tutturacaktı. D. Bu editi görüp de nostalji yaşayanlar, gözleri dolanlar like butonuna gömçürün.
King and will not be.
Abi.
Bu ne lan? Ulan İbrahimovic. Hasan abimizi rezil rüsvan etti İbrahimovic. Hocam bitirir misin artık?
Ya zıplasana!
Ariati.
Ya oyunu durdurdum biliyor musun? İbrahimovic çıkartmak için o kadar sinir oldum gençler ya. Nasıl oradan oraya vurursun sen?
Abi ben de çıkarttım.
Nasıl o kadar yamuk vurabilirsin ki? Çık İbo Allah için ya, gözüm görmesin seni ya. Boş kaleye atamadı ya. Boş kale boş.
Yetişemedik. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Oo. Hocam. Offside.
Yes!
Ne?
Golazo! Golazo bebeğim! Burak atıyor Burak! Anne! Anne! Anne diyor. Alın size İbrahimovic.
Annesine sesleniyor Burak Yılmaz golün ardından.
90+3'te çıkarttım. Burak Yılmaz aldım. Ağlamak istiyorum. Bitir hocam bitir. Başkası olsa atamazdı, başkası olsa.
VAR kayıtları nerede?
Nice.
VAR kayıtları nerede?
Ne var kardeşim?
İzliyoruz.
Şuna bak, orada zaten penaltı, hiçbir şey yok.
Bak bak abi bak.
Burada hiçbir şey yok.
Bak.
Burak Yılmaz.
Aha.
Allah'ım var ya ne güzel vurdun Burak. Ayağından öpüyorum. Elinin her yerinden öpüyorum Burak Yılmaz senin ben. Hocam çal diyor hocam, ayıp olacak hocam. Güzel. Güzel. Hocam çalacağım hocam. <laughs>
Başlatmayacağım.
Hocam çalacağım bunu diyor hocam. Rakip saldı hocam. Pesi bıraktı rakip. Evet. Çalmıyor düdüğü.
Hocam bir oynat lütfen.
Ve çalıyordu. İşte buydu. İki tane kırmızı, iki tane var değil mi kırmızı kartın? İki kırmızı kartlı takıma zor zor kazandık ama yani öyle böyle değil.
Evet abi.
Ulan İbo. Bu takımda yerin yok benim gözümde kardeş. Gençler umuyorum hoşunuza gitmiştir. Keyif almışsınızdır. Ümide de çektik. Onu da izlemeyi unutmayın. Sizleri çok çok sevdiğimi unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Sevgiyle kalın. Bye.